Dönelim. Şimdi hızlıca efendim Saraçhane'ye bir kez daha dönelim. Arkadaşımız Erdinç Yılmaz'a oranın nabzını, atmosferini vatandaşlara bu tarihi günde aktarmayı sürdürüyoruz. Söz bir kez daha Saraçhane'de Erdinç Yılmaz'a dönelim. Ses ayarları yapıldı hızlıca, arkada millet iradesine sahip çıkıyor yazılı. O sahnenin kurulduğunu da görüyoruz. Bu tarihi günde Saraçhane'de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 6 siyasi partinin, altılı masanın genel başkanları orada olacaklar. Erdinç Yılmaz'ın da yanında konukları var an itibariyle. Dönelim sözü Saraçhane'ye Erdinç Yılmaz'a bırakalım.
Evet Can Coşkun, senin de söylediğin gibi bugün Türkiye'nin gündemi Saraçhane 6 Genel Başkan burada millete bir sesleniş yapacaklar. İstanbul'un iradesine sahip çıkmak için burada olacaklar. Yanımızda konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Özgür Karabat. Sayın Karabat, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Bir ceza çıktı dün Ekrem İmamoğlu'na.
Evet.
Nasıl değerlendirirsin bu cezayı ve bugün 6 lider ilk defa millete bir sesleniş yapacak. Bunu nasıl yorumlarsınız?
Ya şunu söyleyeyim. Ortada bir hukuki karar yok. Öncelikle bu çok net. Ortada çok net bir siyasi karar var. Millet iradesine indirilmiş bir darbe var. Başlangıçta kendisi mağdur olmuşların bugün yeni mağdurlar yaratma durumu var. Dolayısıyla şunu söylemem lazım ki artık bir darbe sürecine girmiş bu. Sivil bir darbe sürecini hep birlikte yaşıyoruz Türkiye'de. Ve bu aslında 28 Şubat sürecine benzer bir süreç. AKP oradan doğmuştu. Şimdi kendisine doğuran benzer bir süreçte karşı karşıyayız. Ben şunu söylemeliyim. Buna karşı Millet İttifakı büyük bir dayanışma içindeydi zaten ama dayanışma daha da büyüyor. Dünden beri dikkatini çekerse Türkiye'deki çeşitli demokrasi güçleri, ki bunu AKP'yi kuran bazı önemli unsurları da dahil ediyorum. Onlar dahil olmak üzere bugün Ekrem İmamoğlu'yla ve milletin iradesiyle beraber bu kararı hukuken değerlendirmenin imkanı yok. Yani neresinden tutarsanız tutun, savunma hakkı açısından bakın, deliller açısından bakın, en ilerisini söylüyorum. Ortada bir ahmak lafı var ve bunun Yüksek Seçim Kurulu'nda söylendiği söyleniyor. Ve bunun hakaret olduğu söyleniyor. Peki dil bilimcilere sorarsak ahmak lafı bir hakaret mi? Bu bile tartışmalı. Bu bile tartışmalı. Dolayısıyla bunun hukuki bir karar olduğunu düşünmek bence doğru değil. Orada siyasi bir karar var. Bu siyasi karara karşı yapılacak şey siyasi mücadeledir. Türkiye'de hukukun üstünlüğünü, demokrasiyi yeniden tesis etmek için Türkiye'deki bütün hukuk yanlısı, bütün demokrasi yanlısı unsurlarla bir araya gelmek gerekiyor. Seçim ittifakları bir tarafta ama esas demokrasi ittifakında büyütmek gerekiyor. Altılı masa bir seçim ittifakı, evet doğru ama dün ben gördüm TİP'in buraya çağrısı vardı. Dün gördüm Muharrem İnce'nin çağrısı vardı. Hüseyin Baş'ın vardı. Sayın Sarıgül'ün vardı. Dün buralara DİSK Genel Başkanı vardı. Dün Baro Başkanı mahkemeyi takip etti. Sadece İstanbul değil, Ankara Barosu vardı. Bugün burada Türkiye'nin dört bir yanından belediye başkanları, büyükşehir belediye başkanları geliyor farklı partilerden, farklı siyasi partilerin ilçe yöneticileri geliyor. Dolayısıyla bu demokrasi güçlerin ittifakını daha da önemsiyorum. Bundan sonra yapılacak iş siyasi mücadeledir. Belli ki AKP hukuku Türkiye'de demokratların üzerinde bir baskı aracı olarak kullanıyor.
AKP'li isimlerden de mesajlar geldi. Yani mesela örnek veriyorum eski Meclis Başkanı Bülent Arınç bu kararın yanlış olduğunu savundu.
Evet. Tabii.
Sizi arayan oldu mu böyle en azından Adalet ve Kalkınma Partisi'nden?
Ya ben şunu söyleyeyim. Bakın çok net söyleyeyim. AKP'ye oy veren seçmenlerden, daha önce AKP'de çalışmış ilçe yöneticilerinden gelen telefonlar var. AKP, ben mesela daha önce Başakşehir ilçe başkanıydım. AKP'ye yakın yerel gazetecilerden telefonlar var. Ve şunu net bir şekilde söyleyeyim. Bugün bu karara toplumun %85-90'ı karşı, %85-90'ının karşı olduğu bir kararla karşı karşıyayız. Bunu her yerden görüyoruz. İşte başka gazetecileri görüyoruz AKP'yi destekleyen, Şamil Bey'in ifadesi var. AKP'nin grup başkan vekilleri bunu savunamıyor. Şu anda savunamıyorlar bu kararı. Bakın meclisteki düştükleri halleri görün. Dolayısıyla ortada bir hak ya da haksızlık tartışmasını zaten yok. Ortada ciddi bir haksızlık var. Ortada büyük bir haksızlık var ve millet iradesine indirilmiş bir darbe var. Buna karşı az önce söyledim, bir siyasi mücadele gerekiyor. Ve şu konuda şunu da söyleyeyim, ben CHP'li olarak, bir milletvekili olarak ve CHP'ler adına bir adım geri adım atarsak namerdiz. Bu ülkede demokrasi konusunda, hukuk konusunda bir adım geri adım atarsak namerdiz. Onu her zaman onu söylüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Karabat.
Ben söylüyorum. Sağ olun.
Evet Can Coşkun, millet iradesine sahip çıkıyor diye sahnede yazıyı kameraman arkadaşım Murat Kibar göstermişti bir önceki bağlantımızda. Burada millet iradesine sahip çıkmak için saat 16'da Saraçhane'de İstanbul'un 16 milyon İstanbullu'nun evi olan Saraçhane'de toplanmaya devam edecekler diyerek sözü size bırakalım.